Bugün bir efsane mi gerçek mi videosuyla karşınızdayız. Bugün sadece telefonun ekranını kullanarak bir pilin bitip bitmediğini öğreneceğiz. Ya da bir kavanozun içine 3 tane sünger koyup içine soktuğumuz şey soyuluyor mu soyulmuyor mu ona bakacağız. Efsane mi gerçek mi başlasın. Şimdi arkadaşlar bir gerizekalının yaptığı bir şeyi göstereceğim. Tabii biz aynısını birebir denemeyeceğiz. O kadar daha kafayı kırmadık. Arkadaş bir tane maytabı alıyor, güçlü bir maytapı. Konserveyi yakıyor, konserveyi üstüne kapatıyor. Sonra da o konservenin üstünde böyle duruyor.
<laughs> Oturuyor mu?
Oturmuyor.
Duruyor.
Roket sistemini kendinde deniyor.
Anladım. Abi bunu biz değil de biri denese çok güzel olurdu ya.
Oh, benim işte. Ya kime deneteceğiz ama bunu?
Yani bunu parayla falan denetebiliriz belki.
<laughs> Ama ben yani yumurta patlatma peşinde değilim. Gerçekten bir konserve maytap patlayınca uçar mı? Onu deneyeceğim. Şimdi geldim böyle biraz uzak bir yere. Arkada atölye var bir tane. Orada şöyle bir düzenek hazırladım arkadaşlar. Herhalde kendi yumurtamızı kırmayacağız. Bunun içinde maytabı patlatacağım. Bakalım zıplayıp bu yumurtayı kıracak mı? Göreceğiz. Uzaklaşıyorum şöyle. Maytapları şöyle uzaklaştıralım. Allah! Şimdi bir tane maytabı tam bunun içine atıp yakacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum gerçekten. Allah! Ohohoho! <laughs> Çok iyi değil miydi? Oğlum adamın yumurta gerçekten kırılmıştır. Baksanıza. Yani ısınmış. Şu alt tarafı yamulmuş. Oha! Bakın şurası çivileri falan çıkmış ya. O derece patlamış ortalık. Oha! Gerçekten oha. Her taraf yumurta. Artık öğrendik ama düzenek hazırlamayı be. Vay anasını. Allah! Belim ağrıyor, kusura bakmayın. Ah! Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekmiş ve çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Diyor ki bitmiş pil, bitmemiş pil. Bunları ayırt etmenin kolay bir yolu var. Bizim çocukluğumuzda şöyleydi. Serdar hatırlarsın. Hafif bir böyle bir ekşilik gelirse tabii o bitmemiş.
Allah Allah.
Bu bitmiş pil mesela. Bak bu. Ha, bak bunda geldi ekşilik. Tabii, ama parmağını buraya koyacaksın. Buraya. Bunda da var. Şimdi diyor ki arkadaş bitmemiş pil koyduğunuzda şu telefon tuşuna basmaz. Koydum. Şimdi üstüne dokunuyorum. Bu bitmemiş pil. Aa, bitmiş pil. Bak bastı, gördün mü? Bak şimdi. Normalde bunun bitmemiş pil olduğu için aslında olmaması gerekiyor. Basıyorum. Basıyor. Bitmemiş pil de çalıştı.
Ama bir şey diyeceğim abi. Yüzeyiyle alakalı olan bir şey değil mi bu?
İşte efsane mi gerçek mi zaten? Bak. Bu şey. Dolu pil. Çok ilginç bir şey değil mi? Hatta üstüne dokunmanıza da gerek yok. Bak.
Onu ekranda sürttüğün zaman çizim mizim yapabiliyor musun?
Hı. Deneyelim. Şuradan bir fotoğraf çektik mesela. Şu an çiziliyor olması lazım. Seçtim.
Bak oluyor Kamil. Bu tamam, bu da tamam. Olabiliyor. Yani bunun bittiğinden eminiz bu arada. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Ama hepsinde bu yöntemi yapabildiğimize göre, o tuşa basabildiğine göre, buna basabildiğimize göre demek ki bu yöntemle pilin bitip bitmediğini anlayamıyormuşuz. Efsaneymiş. Şimdi arkadaşlar şurada izleyelim. Burada matkapı falan bir ton şey var görüyorsunuz. 3 tane sünger alıyor böyle. Onlardan şöyle bir yol yapıyor Kamil. Tamam mı? Sonra aklına fena bir kötü bir şey gelmesin. Onu elma soymak için kullanıyor.
Aklıma zaten direkt elma soymak için yapacağı gelmişti.
Tertemiz bir insansın ya.
Evet.
Gerçekten.
Hiç fesatlık düşünmedim.
Şimdi hiç. Bunu böyle mi üçe böleyim? Öyle böleyim. 3 eşit parçaya böleceğiz. Aslında şey böyle tek parça olanlar da var da ondan bulamamış markette. Şunu şöyle mi koyacağız? Şimdi şöyle birincisini şöyle koyuyorum. İkincisini şöyle koydum. Üçüncüsünü de şöyle koydum.
Daha önceden YouTube'da buna benzer bir şey izlemiştim.
Evet işte o yüzden dedim aklına kötü bir şey gelmesin diye Kamil. Buna bir çorap morap takıyorlar saçma.
Eldiven.
Bir ton, ha, eldiven, bulaşık eldiveni.
Bulaşık eldiveni.
Millet abi ya çok enteresan. Şimdi takıyorum şunu şöyle. Sonra bunu buraya sok.
<laughs>
Hatice.
Elma büyük geldi.
Hı, bu olacak.
Ben şimdi armut hastası oldum abi.
Hangi armut ama? Deveci armutu mu? Evet aşağı. <laughs> Ben Ankara armutunu seviyorum.
Ben öyle türünden anlamıyorum.
Böyle şekli bozuk büyük oluyor Ankara armutları.
Sulu sulu.
Evet. Şimdi korktuğum başıma geldi. Hı, tamam. Hatice.
Hadi şimdi nasıl çıkaracağız onu?
Bu sıkıştı bir de ya. Şimdi ağzım bozuldu bozulacak Kamil. Bu buradan nasıl çıkacak? Matkaba her videoda bir kaşık sokmuşluğumuz oluyor. Oo, ne diyorsun Kamil?
Devam devam. Ben görüyorum kabukları daha.
Yok lan. Ne oldu? Tertemiz bir elmamız oldu.
Üstüne mum koyuyorlarmış ya abi.
İşte o gitti. Tam onu diyordum. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Tam bu esnada bunun bir efsane olduğunu söyleyelim ve o mumla ilgili, elmanın üstündeki mumla ilgili yeni efsaneye geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar dedim ya mum meselesi. Arkadaş sıcak suya elmayı tutuyor, bırakıyor ve o mumun soyulduğunu söylüyor. Şimdi ben sıcak suya koydum elmamızı. Biraz bir 15 dakika falan bekleteceğim. Ondan sonra bakalım gerçekten üstündeki mum eriyip üstünden böyle ayrılır gibi olacak mı? Biraz daha sıcak su koyayım hatta.
Bak yağı çıkmaya başladık ya. Aa Kamil.
Hemen mi?
Bak ben işte bak nereden ha? Şunlar bak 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 bak. Oha.
Kenarlarındaki şeyler mi?
Evet.
Çok az belli oluyor bende.
Burada bayağı belli oluyor Kamil'im. Bak şurada bayağı bir şeyler vardı. Sıcak suyla haşlanır abi biz bunu sıcak suyla yıkarsak.
Köpük gibi çıkıyor değil mi?
Hayır hayır bak. Bayağı gel bak yanıma gel. Buradan böyle kabak gibi gözüküyor. Bak.
Evet.
Bak bak. Evet. O bayağı oldu yani. Üstünden sıyrılmıyor ayrı konu. Biraz daha beklersek sıyrılır mı acaba? Bir 10 dakika bekleyelim. Ya bak Kamil, tam senlik bir madde. Bunda video yok.
Tamam.
Arkadaş diyor ki tweetinde, bir senedir fırına gidip bir simit demiyorum. Will Smith diyorum.
<laughs>
Bana bir simit veriyorlar diyor. Bence çok güzel. Denemek lazım. Yani gerçekten.
Deneyelim abi.
Bana bir Will Smith. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu tweet'i Will Smith görse gelir tokadı basar. Yapmışlığı var. Yok yok ya bayağı güler biliyor musun? Will Smith'i etiketleyin. Bence o tweet'i deneyeceğim ya.
Bunu deneyecek misin?
Gizli kamerayla yapmak lazım. Will Smith deniyorum. Evet arkadaşlar geldik Will Smith diyerek simit almaya. Dayak yemeyiz inşallah. Fırının sahipleri çok iyi insanlar. Gerçekten. Yani gördüğüm en düzgün insanlar ama biraz gerginler. Orada bir sıkıntı var. Yoksa şehit babası, gariban babası adamlar yani. Ama dur bakalım hayırlısı. Gidiyorum. Bir ekmek Will Smith. Evet. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir ekmek Will Smith. Gerçekten işe yaradı. İki kere söyledim hem de. Çok acayip. Gerçekmiş. Evet, şimdi 15 dakika geçti.
Onu sen telefonla çek abi.
Evet ama şey yok. Telefonum ben...
Duruyor mu hala?
Yani o böyle soyulma hikayesi yok abi. Bir de işin kötü tarafı ne olmuş biliyor musun? Bak şuraya kadar gördün mü? Haşlanmış oğlum. Ve başka bir tadı var şu an. Fena değil ama elma taze taze, fresh fresh. Üstünü göstereceğim. Bak parçalar var. Şurada görüyorsunuz. Ama arkadaşın dediği gibi üstünde bir katman oluşmamış. Yani efsane. Şimdi arkadaşlar burada bu herhalde bizim efsane mi gerçek mi ya da deha mı zırva mı videolarımızın hepsinde bir soğanın göz yakmasıyla alakalı bir şeyimiz vardır.
Bereketli bir şey ya.
Evet, soğan bereket.
Çok kullandık yani.
Çok kullandık ya, öyle böyle değil yani.
Yani Uras Benlioğlu videolarında kaç kilo soğan kullanılmıştır?
En az 3-4 kilo kullanılmıştır tane tane baktığında. Abi 10 senedir soğan kesiyorum ben ya. Bazı şeflerden daha çok soğan kesmiş olabilirim. Neyse.
Bir de karpuz.
Karpuz, soğan, şişe kapağı. Bunlar bizim videolarda reytingi çok. Neyse, soğanı keserken gözünüz mü yaşarıyor? Diyor ki yağ sürün bıçağınıza. Zeytinyağı, çiçek yağı fark etmez. Daha diyor gözünüz yaşarmayacak. Aldım. Yağ sürüyorum bıçağıma. Şimdi şöyle alayım, kesiyorum.
Sen soğanı böyle mi kesiyorsun abi?
Yo, ben sadece şu an şey olsun diye kesiyorum. Kesmek için kesiyorum. Yoksa soyarım. Pıt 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 pıt. Şef gibi.
Küp gibi mi?
Küp küp. Yani iyice cılkı çıksın diye uğraşıyorum ki.
Benim bile gözüm yaşarmış gibi hissediyorum şu an.
Benim de ya. Ama yok yani bir. Aa yok. Başladı. Ya trollüyor musunuz insanları ya?
Yine mi kandırıldık?
Kandırıldık tabii ki ya. Kapalı ortam bura. 4 kişiyiz biz burada. Efsane. Hatice'ciğim bunu al, bunları Hatice. Çok yaktı bir de.
Keskinmiş o zaman bayağı soğan.
Evet evet. Yani yağ bandırsan ne olacak bunu ya? Ah, duş alırken patladık ya. Böyle bir şey olur mu? Neyse. Arkadaşlar korkunç bir şey göstereceğim şimdi size. Herif sadece sprey yardımıyla kapalı bir kapıyı açabiliyor. Ama bu tabii bildiğimiz bu kilitli kapılar değil. Sensörlü kapı. Bak psst, aradan bir sıkıyor, kapı açılıyor. O sprey kapıyı açıyor. Onu deneyeceğim. Gerçekten açılıyor mu acaba? Şimdi şuradaki kapıya gidiyoruz. O kapı niye açık ya? Dur, o kapıyı kapatmamız lazım önce. Şuradan düğmesinden kapatalım o zaman. Heh, dur sen gitme oğlum, gidersen açılır.
Ne oluyor şu an? Tatbikat mı?
Nükleer beni görmemesi lazım. Mesele o. Ne zaman kapanır bu?
İşte sabah. <laughs> Açılıyor.
Şimdi önce bir test edelim abi. Ha bak açılıyor. Seni gördü. Tamam mı?
Evet, beni gördü.
Sen bence şuraya geç.
Evet.
Şimdi ben buraya saklandım. Sıkıyorum spreyi. Yani ne yapıyor adam? Aradan sıkıyor. Açılıyor.
Aa, elini gördü.
Elimi gördü. Lan burada böyle Vietkonglular gibi. Sıkıyorum.
Sık. Aa.
Oğlum bu sabaha kadar sürer mi lan böyle? Evet. Şaka mı bu ya? Tamam sıkıyorum şimdi.
Sık. Hadi. Açılmıyor abi.
Yok oğlum açılmıyor işte, daha ne yapacağız? Ağzına ağzına sıktık. Hareket edince açıldı. Yani bu durumda her kapı böyle açılmıyormuş. Onu görmüş olduk. Sensör her kapıda o kadar hassas değilmiş yani. Bence efsane. Şimdi arkadaşlar şuradaki görüntüye bakın, tamam mı? Burada arkadaş beyaz bir dondurmayla yeşil bir dondurmayı birbirine sürtüyor. Bir tanesinin tek renk kalması lazım ama ikisinde de iki renk oluyor. Yeşil de beyaz, beyaz da yeşil. Şimdi onu deneyeceğim. Yani bunun buna geçmesi, bunun da buna bulaşması lazım. Oğlum çok acayip bir şey değil mi lan?
Ne oldu? İki arama bir arada mı?
Enteresan yani bak.
Aha.
Oğlum çok garip lan. <laughs> Gerçekmiş. Uzak Doğulu arkadaşlar yine bir challenge peşinde. Baş parmak challenge Kamil. Bak izleyelim. Diyor ki baş parmağını al. Şöyle yap, 90 derece yap bakayım sen de. Sen de yapsana Serdar. Aynı anda yapalım. Sonra dur bir dakika. Bunları çekeceğim ben. Çünkü aynı anda acaba olacak mı? Şöyle ya. Bir anda işaret parmağınızı kaldırın.
Aa, onlar da olmadı. Bak normalde nasıl oluyor biliyor musun? Bu da kalkıyor. Ama siz becerdiniz. O zaman bu efsane. Ne diyorsun?
Solla yapayım. Solla bu kalkıyor ama sağla kaldırmıyor.
Oha solla bak. Solla çok acayip evet. Oha.
Bende de öyle oldu.
Sen tamamen kapatıyorsun ama.
Uras abi, benim de sağ elimde oldu.
Solla.
Sen solak mısın?
Sol elimde olmadı, sağ elimde oldu. Sağlam normalde.
Evet.
Tamam, ikisini deneyelim.
Bak.
İkisini. Bakın ne oldu.
Bak biri kalktı biri kalkmadı bak.
Evet, sol kalkıyor. Sol bende kalktı.
Bak şimdi.
Dur bakayım çekeyim dur.
Bak. 1, 2.
Yok.
Abi çok acayip.
Çok çalıştım.
Çok ilginç bak.
Evet, seninki de bir tanesi kalkıyor, bir tanesi kalkmıyor.
Hayır mesele şey de değil yani kişiden kişiye de değişmiyor. Elden ele değişebiliyor yani. Yani tamam bu efsaneymiş ama biraz da gerçekmiş.
Bir elde efsane.
Bir elde gerçek. %50 efsane, %50 gerçek. Enteresan. Şimdi arkadaşlar manuel elektrik süpürgesi yapmış herif fizik deneyi kullanarak. Ne yapıyor? Bir boruya böyle bir spiralli başka bir boru takıyor. Bunu sallıyor. Buradan pimpon toplarını alıp buradan atıyor. Yani o vakumu böyle çevire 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 sağlayabiliyor. Deneyelim. Sallayalım bakalım Kamil. Ha?
Sallamayı iyi beceririz.
Hayır, sallamadığımız şey bu. Evet şimdi bakın kağıt parçaları burada. Spiralli musluk hortumu buldum. Bak görüyor musun? Aa çok güzel görüntü oldu ha. Şimdi bunu böyle böyle sallayacağım. Şöyle şöyle. Bakalım buradakiler kaybolacak mı? İzliyoruz. Allah! Anam! Oha oldu lan. Dur şunlar kaldı, onları da götüreyim. Ama çok güç harcamak lazım. Oh. Oh. Belim yine nüksetti. Ama gerçekmiş. Şimdi de Bersu. Bersu'yu tanıyor musun?
Berk'in kardeşi.
Berk'in kardeşi yanlış bilmiyorsam Berk Coşkun'un. Berk'le de bir oturup şöyle bir hasbihal edip bir video çekemedik. Aslında buradan bir çağrı olsun. Çok fazla benzer içeriğimiz var değil mi Berk'le? Senelerdir. Bir Berk bu videoya denk gelirsen bir video yapıştırabiliriz belki. Ama önce bir tanışalım. Çocukla tanışamadık bile. Böyle bir şey olur mu ya? Neyse bir yerde denk geliriz. Kısmet. Şimdi Bersu şöyle bir şey diyor. Dinleyelim.
Dirseğini bir zemine yerleştir ve elini 90 derecelik açıyla kıvır. Şimdi eline odaklan ve ona sorular sor. Örneğin parmaklarını oynatabilir misin ya da bileğini döndürebilir misin?
Diyor ki kolunu koy şöyle, tamam mı? Ondan sonra şöyle bir 90 derece elini böyle yap diyor. Sonra elinle konuş diyor. Mesela sen parmaklarını hareket ettir. Parmaklarını elinle konuşuyorum şu an. Parmaklarını hareket ettir. Sola doğru dön. Sola doğru dön. Aha, sola doğru dön diyorum sana. Dön dön dön. Dön.
Dön. Nasıl olur böyle bir şey Kamil? Sağa doğru dön. Bak sağa doğru dönmüyor. Sağa doğru dön. Sağa doğru dön diyorum sana el. Parmaklarını bir titret. Bir parmaklarını oynasın. Sola doğru dön.
Serçe parmağın oynasın.
Serçe parmağın oynasın. Serçe parmak. Bir oynasın serçe parmak. Hadi oynat o serçe parmağı. Olmadı. Bu el kimin eli o zaman Kamil? Bersucum biz beceremedik.
Kendi eli değil mi acaba?
Ya bana mantıklı da gelmedi açıkçası. Şimdi ben böyle duracağım da. Ama bak şu oluyor. Sola doğru dön. Ya ister istemez el zaten içeri doğru dönüyor. Böyle tutuyorsun ya. Ama parmağı oynatamadık.
Bir şey yapalım mı hemen?
Ya.
Benim çocukken yapıyorduk biz onu.
Evet.
Şimdi abi şey yapacaksın.
T-Rex gibi oldum.
Ayağa kalk.
Kalktım.
Ellerini
Allah benim sakat benim.
baş parmağından
Allah. Oh. <laughs> Şöyle yapıyorum. Evet.
dışa doğru böyle çektir. Zorlandığın yerde yani gitmediği yere kadar yap. Bir yarım dakika yap abi.
Evet.
O sırada muhabbet et. Sonra ellerini serbest bırakacaksın, tamam mı?
Tamam. Canlı yayın yapacağım bu arada. Haberiniz olsun. Yani hem public herkese açık yapacağım hem de katılı özel yapacağım. Setup'ım hazır. İsteyen bir takip eder. Oldu mu?
Güzel olacak. Devam et biraz.
Reklamı da çaktım burada. Arada gördün değil mi reklamı?
Ama keyifli olacağını düşünüyorum.
Ya öğreneceğim ya tek başıma. Sen de katılırsın ara sıra Kamil ya. Değil mi? Vallahi ne güzel olur, sohbet ederiz. Futbol konuşuruz.
Her şeyi konuşuruz.
Bizim futbol muhabbetlerimiz güzel oluyor. Tamam mıyız?
Şimdi bırak abi. Ellerini böyle bırak. Kolların açılması lazım.
Lan. Oha. Oha lan. Nasıl şey oğlum bu?
Dene istersen başkalarıyla.
Bende mi oluyor? Bunu deneyelim ya. Kendi efsanemizi çıkartalım. Deniyorum. Bu biz ne? Bersu'nunki efsane. Ama bu gerçek gibi gözüküyor. Şimdi bir ofiste deneyelim. Yağmur geldi. Yağmurcuğum şöyle yap. Kollarını bak, ellerini dışa doğru ittir. Yaklaşık bir 20 saniye falan böyle gücünü vermeni göreceğiz. Aslında tutman lazım. Senin benim gibi kemer tokasına takman lazım da.
Tight giymiş.
Tight giymiş. İstenmeyen görüntüler ortaya çıkabilir. O yüzden kaç saniye oldu? Oğlum zorluyor değil mi? Yoruldum lan. Ha?
Yarım dakika falan.
Bayağı da itiyor yani. Kolum molum zaten belim ağrıyor. Şimdi bırakacağım. Böyle koy vereceksin, tamam mı kollarını?
Burada mı?
Oy elleme elleme.
Oo.
Bununki yukarı kalk lan. Bu normal mi o? Öyle değil kızım. Bırak. Ha ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Demin ben yukarı kaldırmadım bu arada.
Mesele ne biliyor musun? Şimdi anladım. Şimdi kas hafızası oluşturuyorsun ya, ben yana çekiyordum. Büyük ihtimalle ben bastırırken Yağmur böyle şunu yapmaya çalıştı yani.
Evet.
Onu da deneyeyim ben.
O zaman onu da başka birine denemek lazım.
Oha. Oha.
Pantolon olan biri gelsin.
Sekom ya abi, şu Sekom'un güzelliği. Sekom bir şey deneyeceğim ya. Bir gelsene. Kemer tokan var değil mi? Aa, aynı pantolonu giymişiz ha. Bak.
Kardeş, pantolon kardeşliği.
Aynen kardeş payı. Aynen. Şimdi Sekom bende oldu da sende de. Şuralardan tut abi parmakları. Şöyle bir 20 saniye dışarı doğru çek. Tamam mı? İyi çek ya ama bu iyi çekerse kopartır.
Yırtmayalım da.
Aynen.
Bir tane pantolon var.
<laughs> Bir tane, bende de bir tane var. Sen bunu biliyor musun bu olayı?
Kollar yukarı mı kalkacak?
Abi ya bilmediğim, gerçi 5 vakit namazı da bilir benim Sekom da.
Kanka 90'larda yapıyorduk bunu ya.
Nerede yapıyorduk lan? Yan yanaydık biz 90'larda.
Pantolonla yapıyorduk.
<laughs> Bırak, bırak bakayım.
Bırakacağım, kalkacak.
Aa kalkıyor biraz bak, gördün mü?
Allah Allah.
Dur biraz daha yapayım.
Yap yap. Hoşuna gitti.
Donumu çekme.
İnmesin de kanka aşağı.
Olacak.
Harbi mi? Ama bırak böyle sol kendini.
Donumu çekmiyorsun değil mi?
Yok abi, gözükmüyor.
Don abi o da harbi mi?
Kırmızı don giymiş de.
Yılbaşı temalı.
Reklama girmesin.
He tamam. Ben de dedim yılbaşı temalı kırmızı don mu giydi? Bırak bakayım.
Bırakıyorum.
Bırak.
Bak kalkıyor kanka. Vallahi kalkıyor.
Abi de, bunu demek ki bazen uygulayabiliriz.
Ben yapmıyorum. Ekmek çarpsın. Vallahi ben yapmıyorum.
Yani artık benim belim ağrıyor mesela. Sekom teşekkür ederim kardeşim. 90'larda yapıyormuş şu an. Biz bu adamla 90'larda yan yanaydık ya. Nerede yaptık lan?
Uşak'ta modaydı demek.
Ha olabilir olabilir. Bu gerçekmiş ya. Berson'unki değil. Şimdi bu gerçekten çok acayip bir şey. Şimdi burada arkadaş bir bardak suya önce Japon yapıştırıcısı döküyor. Ondan sonra soğan koyuyor. Sonra şampuan koyup karıştırıyor ve alev çıkıyor.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Olur mu lan böyle bir şey Kaan?
Bakalım.
Elimde çok güzel köprü var satılık.
İlgilenirim.
İlgilenirsin yani. <laughs> Şimdi deneyeceğiz. Oha ulan elime Japon yapıştırıcısı gelmiş. Leş gibi bir durum oldu şu an. Neyse döküyorum Japon yapıştırıcısını. Çok kötü olmuş bu elim benim şu an. Bak döktüm. Aynı o videodaki gibi üstte bir tabaka oluştu. Bak yapıştı ya. Çok kötü ortam. Kaan ortam var.
Bunu çıkarma taktiği var mı?
Birbirine yapışırsa tuz ve su. Neyse şimdi bunu koyduk. Ondan sonra soğanı koyuyorum içine. Gördünüz soğan burada. Şimdi alev çıkacak. Dikkat et. Heh. Çok heyecanlı. Oh! Oğlum çok kötü yanıyor lan.
Oha oha! Çekil.
Oha!
Elin yanmasın abi, dikkat et.
Oğlum! Ya oğlum çek filtreyi oradan. Bir nane olduğu yok arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Soğanın bu kadarı gitti. Böyle garip şampuan bir acayip falan filan ya. Efsane. Evet arkadaşlar şimdi bir site efsanesi. Shop Your TV. Yani bir televizyon izliyorsun. Bir kıyafet beğendin. Dizinin ismini yazıyorsun. Sana o dizide olan kıyafetin markasını satın alma linkini veriyor. Ne yapıyorsun? Mesela atıyorum Sherlock'u ben 4. kez tekrar izlemeye başladım. Sherlock yazıyorum. Sonra 1. bölümde diyelim.
O beğendiğin kıyafet birinci bölümde.
Aynen saçma sapan bir reklam girdi. Sherlock. Sezon 1. Ha bak hatta çok güzel. Onun bir tane ilk bölümünde pembe bir kıyafetli kadın var. Aa telefona kadar göstermiş. Oha Sherlock'un örtündüğü bir battaniye var, onu bile vermiş. Sherlock'un kapı tokmağını vermiş oğlum, sadece elbise de değil. Bardak. Aa evet işte bu. Pembe bir bavul vardı. Jennifer Wilson'ın bavulu. Markası ne? Go Explore Lightweight Wheeled Suitcase in Pink. Markası herhalde brand product dediği Go Explore Lightweight. Oha lan bayağı çıkartmış ha. Gibi var mı? Feyyaz lütfen artık şu Gibi'nin yeni sezonlarını bekliyoruz. Ama Gibi yok. Türkçe yok. Türkiye için palavra Kamil. Ama yurt dışında bayağı enteresanmış yani. Bunu giriyorsun siteye. Ben bunu 17 sene önce düşünmüştüm. Çok ilginç. Gerçekmiş. Halıların efendisi geldi. Ya şaka bir yana bu ışık kafamızdan geliyor da şöyle biraz arkaya yüzüme gelsin. Şurada görüntüyü görelim. Ne yapıyor? Streç film koyun diyor kayan halıya ve çat diye duruyor. Bilmiyorum ya. Yani streç film. Şurada bir yerde deneyeyim bakayım. Bir küçük parça koparttım. Şuraya attım.
Bak kaymasını engellemiyor değil mi? Peki şu kilimde engelleyecek mi? Ne diyorsun Kaan?
Bence filmde engellemez.
Deneyeceğiz. Biraz büyük bir parça kopartalım. Şu köşesine koyuyorum geniş olarak. Ondan sonra kapatıyorum. Allah kapatamadık ki. Şöyle yapayım ya en azından. Bunu üstüne kapatıyorum. Şimdi kayacak mı kaymayacak mı? Oha!
Aha.
Bak burada yok. Burada var. Ya çok inanılmaz bir şey değil. Ama bak aynı güçle yapıyorum. İşe yarıyor. Müthiş bir icat değil ama gerçek. Yıllar önce arkadaşlar bir tane at ya da öpürünü almıştım. Siyah bir metal. Donmuş eti üstüne koyduğunuzda daha çabuk çözülüyordu. Şimdi bu arkadaş da alıyor donmuş kıymayı. İki tane tencerenin arasına koyuyor ve daha çabuk çözülüyormuş. Deneyelim. Evet arkadaşlar. Durum bu. Tencere burada. Kıyma burada. Kıymalı makarna yapacağız. O yüzden şu an lazım bize kıyma. Kıymayı alıyorum. Şöyle koydum. Tamam mı? Ondan sonra da üstüne şunu koyuyorum. Şöyle bir manzara oluştu. Bakalım hemen eriyecek mi? Evet arkadaşlar şimdi 20 dakika oldu şu tencerenin altına koyalı. Bakacağım ne olmuş. Şimdi bakıyorum. 20 dakika sonra. Hop kaldırdım. Bakın durum şu. Tencerenin değdiği yerler bak bildiğiniz şey olmuş. Erimiş bak. Bak şekli değişecek. Bak şuraya dokunuyorum. Tencerenin değdiği yerler parmağım girmiş içeri. Erimiş. Ama diğer yerler sert. Yani bu durumda arkadaşlar aslına bakarsanız efsane değilmiş, gerçekmiş. Ama dümdüz bir şekilde koymanız lazım. Arkadaşlar herkesin ortak problemi telefonum dinleniyor mu dinlenmiyor mu? Kamil senin dinleniyor mu?
Sanmıyorum.
Senin Serdar?
Ben de zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum. Zaten aslında ben habercilik yaparken şunu biliyordum. Aynı anda zaten 5000 telefon dinlenebiliyor. Ama yasal yollarla. Burada zannedersem uygulamayla falan sizi dinliyorlar mı?
Tabii senin verdiğin izinlerle alakalı.
Aynen öyle. Yoksa hani devlet zaten dinlesin telefonumu. Ben de sıkıntı yok. Ama senin iznin dışında yasal olmayan yollarla telefonun dinleniyor mu? Bunu engelleyebilirsin diyorlar. Ama önce
Şey oluyor ya abi. Mesela bir uygulama indiriyorsun ya da bir yere üye oluyorsun.
aynen seni dinliyor.
Sözleşme oluyor. Kabul et deyip geçiyorsun.
Değil mi? Mesele o. Şimdi yıldız kare 21 kare yaptım. Aramaya bastım. Etkin değil, etkin değil, etkin değil, etkin değil. Aa, hiçbir etkin değilmiş ki. Ayar sorgulama başarılı. Sesli arama yönlendirme.
Seni dinleyen yok yani.
Çok şükür. Diyelim bunlardan biri etkin çıktı. Onu da kare kare 002 kare arayalım. Yine lütfen bekleyin dedi. Silme ayarlama başarılı. Sesli tüm aramalar. Şimdi biz kendimizi dinlenir pozisyona getirmeyelim. Burada bak etkin değil yazmıyor artık. Ben bir daha bir yıldız kare 21 kare yapayım, arayayım. Evet hala etkin değilmiş. Aman ha Kamil. Ya ne olacak ki beni dinleseler ne olacak? Ekmek al.
Okula gitti mi çocuk?
Okula gitti mi? Dün Ali düşmüş. Belim ağrıyor. Yandım anam. Baba ne haber? Annem nasılsın? Böyle yani benim muhabbetler ki telefonda. Beni dinleyip ne yapacak? Neyse efsane değilmiş. Gerçekten Yıldız kare 21 kare yapınca böyle bir bilgi çıkıyormuş. Ama bunlar hangi konuda arama, hangi konuda dinleme onu tam anlamadım. Büyük ihtimalle casus yazılımlara karşı. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir fotoğrafımız var. Şimdi bunu gittim ben, tamam mı? Camın önünde çektim. Benim ta 22-23 yaşından iş için gittiğim, o zaman ATV Haber'de çalışıyordum galiba. Bir Hollanda seyahatinden fotoğraf. Bakalım bu fotoğrafı şimdi yapabiliyor muyuz? Şimdi yap dediği her şeyi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar fotoğrafını çektik. Sonra light'tan curve'e gidiyorum. En alta indirdik beyazı. Onu yukarı çıkardık. Ondan sonra kırmızıyı hafif arttırıyorum. Sonra Color'dan biraz sıcaklık veriyorum. Light'ını açtık. Oha! Ama tam olmadı ya. Zaten bu fotoğrafın orijinalini ben anılarımı canlı yayında anlatıyorum ya. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri YouTube'da canlı yayın yapıyorum. Beklerim bu arada. Orada anısını da anlatmıştım. Ama burada pek olmadı ya bence. Tam olarak olmadı. Yani bunu bastırsak daha güzel çıkar bence ya. Efsaneymiş. Canlı yayınlar başlayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu Instagram'dan da söylemiştim. Bayağı güzel muhabbetler edeceğimizi düşünüyorum. Hatta Kamil'le bir futbol konsepti üzerinde tartışıyoruz. Ondan sonra YouTube'dan farklı yollardan nasıl para kazanabilirsiniz? Böyle formatlar olacak. Eğleneceğiz ya. Şimdiden canlı yayınları takipte kalın. Kulağınız bende olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.